Evet, geçiyoruz bir başka önemli sektöre. Türkiye'nin ihracatta önemli kalemlerinden derinin bir ayağı olan deri konfeksiyon sektörüne. Bu sektörde neler yaşanıyor şimdi buna bir bakacağız. Çünkü bu sektör pandemi başladığı andan itibaren tam anlamıyla ani fren yapmış ve ihracatı yüzde seksenleri aşan oranda kan kaybetmişti ki iç pazarda zaten malum. Evet, bu sektörün sorunlarıyla ilgili çok uzun yıllar bu işin içindeki bir isimle Musa Evin'le görüştüm. Bakalım o ne demiş? Musa Evin deri konfeksiyon iş kolunun alıcılarının tamamına yakınının yabancı olması nedeniyle turizmle birlikte pandemiden en fazla etkilenen sektörlerin başında geldiklerini hatırlattı. E, müşterinin elinde mal var, para yok. İnsanlar elindekiyle önce gıda ve sağlık harcamasını yaptı. Çalışmadıkları için de nakitleri bitti ve borçlandılar. Yani dışarıdaki müşterilerimiz de bizimle aynı durumda dedi. Ee, biz de elimizdekini bitirip borçlandık ya da banka kredilerini öteledik ifadelerini kullandı Musa Evin. Hükümetten neler bekliyorsunuz diye sorduk kendisine. Evin hükümetten öncelikle kredilerin sicilleri bozulmadan yapılandırılmasını ve dürüst esnafın bu süreçte mağdur edilmemesini talep etti.
Pandemi sürecinde bizim bankalarla olan kredi ilişkilerimizi e, yapılandırmaları, banka siciline geçmeden bir şekilde ayarlaması, tekrar yapılandırması. Şöyle ki bizim söylediğimiz şey şu: pandemi başlamadan önce borcunu ödeyen dürüst esnaf kesinlikle bu pandemiden mağdur olmamalı. Mağduriyetinin aşağı çekilmesi gerekiyor. Hı hı. Biz e, yani borcunu düzenli ödeyen dürüst esnaf bu pandemi sürecinde borcunda ödemede bir sıkıntı yaşadıysa bunun bankalar tarafından bize silah olarak kullanılmaması lazım.
Salgın öncesinde çekini, senedini ödeyen dürüst esnafın şimdi çeki yazılıyor, senedi protesto oluyorsa bunun önüne geçmek lazım diyen Evin, kendisinin de bir ev ve arsasını satıp kredilerini yapılandırdığını ve borçlarını böylece ödemeye çalıştığını söyledi. Ama salgın böyle devam ederse biz bu işin içinden çıkamayız diye de ekledi.
Krediler bizim için çok önemli. Yani biz e, çeklerimiz var mesela. Çeklerimizi ödemeye çalışıyoruz. Çeklerimizi ödüyoruz. Sektördeki en büyük sıkıntılardan diğeri de bu. E, şimdi daha önce çekini ödeyen, e, senedini ödeyen firmaların bu pandemi sürecinde e, çekleri yazılıyorsa, ödenemiyorsa, senetleri protesto oluyorsa bunun kesinlikle sicillerine işlenmemesi lazım. He, eğer Bu e, esnaf daha önce çeklerini yazdırdıysa zaten onu kale almaması lazım.
Anladım.
Onun devam etmesi lazım. Onun çekinin siciline işlenmesi lazım. Ama bu pandemi sürecinde hiç çeki yazılmamış. Ben otuz senelik firmayım. Benim bir tane çekim yazılmamış. Bir tane çekim protesto olmamış. Ben bunları banka kredileri alarak ödüyorum. Veya işte bir evim vardı, bir arsam vardı, sattım, ödedim. Ama bu pandemi böyle devam ederse biz bu işin içinden çıkamayız.
Kısa çalışma ödeneğinin devam etmesini ve S G K primlerinin bir süre devlet tarafından e, ödenmesini talep eden Evin, işçi çıkarmayı hiç istemiyoruz ama zor oyunu açlık delikanlıyı bozar diye konuştu.
Ben işi çıkarmayı hiç istemiyorum ama ve lakin zor oyunu bozar, açlık delikanlıyı bozar. Yani şimdi eğer iş devam ederse, böyle pandemi devam ederse, sıkıntı devam ederse, kısa çalışma ödeneği kalktığı zaman biz mecburen işçi çıkarmak durumunda kalacağız. Onun önüne geçmek için de yani biz eğer kaç tane işçi çalıştırıyorsak S S K'sının en azından belli bir süre devlet tarafından desteklenmesi gerekiyor.
Çok kan kaybetti deri konfeksiyon sektörü ve dolayısıyla Evin'in talepleri de bununla sınırlı kalmadı. Bir de Ticaret Bakanlığı'na çağrısı oldu Musa Evin'in ve fuarlarla ilgili yeni bir düzenleme yapılmasını talep etti.
Bizim gibi ihracatla, e, turizmle beraber orantılı sektörlerin e, yurt dışı ve yurt dışı fuar desteklerinin e, arttırılması lazım. Yurt dışı fuarlara verilen desteklerin pandemi sürecinde yurt dışı fuarlar desteği gibi kapsamına alınması lazım. Şimdi e, yurt dışındaki fuarlardan istenilen bir e, metrekare var. on bin metrekare veya işte yabancı katılımcı. Bakın bu çok önemli. Yabancı katılımcı değil. Yabancı ziyaretçi sayısına bakılması lazım. Yabancı katılımcı ne demek? Türkiye'nin müşterisini, Türkiye'ye bizlerden mal almaya gelen müşterilerin yabancı katılımcılara kaptırılması anlamına geliyor. Yani bizim pazarımızdan yabancıların e, faydalanıyor anlamına geliyor. Bunun önüne geçilmesi için Ekonomi Bakanlığı'nın bu tebliği değiştirmesi lazım. Uluslararası yurt dışı fuarlarının destek kapsamına alınması lazım. E, pandemi sürecinde bunu alırlarsa o zaman biz yurt dışına fuara gitmemiş oluruz. Hem e, yurt dışına para götürmemiş oluruz, e, hem de e, yurt dışı fuarları daha e, iyi yapmış oluruz. Yurt dışı fuarlarındaki desteğin de pandemi sürecinde aynı e, ihracattaki K D V iadesi gibi e, teşviklerin bir an önce mahsuplaşılması lazım. Yani bu mahsuplaşma çok önemli. Çünkü bizim e, sermayemiz azaldı, nakitimiz sıkıntıda. Nakit sıkıntısı çeken sektör tabii ki yani üç aydan önce gelmiyor.
Gecikiyor mu?
Daha önceki seneler işte sekiz ayla bir sene arasındaydı. Hızlanmasına rağmen şu pandemi sürecinde mahsup yapılabilirse K D V iadelerindeki gibi S S K'dan, vergiden, o zaman bizim hiçbir sıkıntımız kalmayacak. Sadece pandemi sürecinde bu desteği istiyoruz.
Tabii bir de bu kadar zor durumdan eski normale, yani pandemi öncesine ne zaman döneriz diye sordum. Tahmininiz nedir diye sordum Evin'e. Bakın ne yanıt verdi.
Şimdi bugün pandemi bitti varsayalım. Bugün pandemi bittikten sonra geçen seneki ticaretimize dönebilmemiz için, yani benim kendi şahsi görüşüm, altı aylık bir zamana ihtiyacımız var. Niye altı aylık bir zamana ihtiyacımız var? Bu müşterilerin elindeki malı satması, eritmesi altı ay gibi bir süre alacak. Çünkü e, hiç kimse çalışmıyor. Yurt dışındaki insanlar da çalışmıyor. Pandemiden dolayı evlerindeler.
Tabii Musa Evin'in söyledikleri arasında bir ilginç nokta daha vardı ki kendileri hayatta kalmaya çalışan sanayicilerin bir de sorumlulukları vardı ki o da müşterilerini de yaşatmaya çalışmak.
Deri konfeksiyon bu e, dörtlü grubun içinde ihracattan en fazla etkilenen sektördür. Yani bizim ihracatımız yüzde seksen düştü. İç satış yok zaten. Şimdi bizim iç satışlarımız dediğimiz yine ihracat sayıyorum ben kendimce. Şöyle ki benim güneyde Antalya'da, Marmaris'te, Fethiye'de, Side'de müşterilerim var.
Hmm.
Bu müşterilere verdiğimiz ürünleri zaten çok az turist geldiği için bizim mal sattığımız müşterilerimiz tabii ki doğal olarak zordalar şu anda. Biz de onları desteklemek için şöyle bir karar aldım ben firmam adına. Bu sene bize ödemesi gereken evrakların hepsini önümüzdeki sene sezonuna yaydım.
Sevgili seyirciler, Musa Evin'le yaptığımız sohbette beni memnun eden bir konu vardı ki o da Türk sanayicisinin, Türk girişimcisinin asla kolay kolay pes etmeyeceğine olan inancımın onun sözleriyle kanıtlanmasıydı.
Pandemi başlamadan başladığı gün ben e, zaten deri işi kötü gidiyordu. E, gittim iki tane Çin'den maske makinesi getirdim. E, pandemi başladığından beri maske üretiyorum. Üç katlı cerrahi maske üretiyorum. Ürettiğim maskeler de birinci sınıf maskeler. Mecburen. Çünkü e, ben elli beş yaşındayım. E, çalışmam gerekiyor. E, yani bu benim e, iş yerim kapalı olduğunda ben bu enerjimi, başka bilgimi, birikimi başka bir sektöre yatırmam lazım. Yani yönlendirmem lazım.
Ve tabii döviz. Dolar, euro ne olacak? Herkes yıl sonunu nasıl kapatacak? Bu konu çok merak ediliyor. Özellikle sanayiciler arasında ihracat yapanın da, ithalat yapanın da merak ettiği konuların başında kur geliyor. Musa Evin bu konuya, bu soruya verdiği cevap da oldukça iddialıydı.
Valla ben e, doların çok önceden bu rakamlarda olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki bu doları, euroyu frenlediler, frenlediler ama ve lakin e, bu fren tutmaz yani belli bir şeyden sonra. Amerika'daki pandemi bu kadar etkili olmasaydı doların daha yüksek olacağını düşünüyordum. Çünkü Amerikan ekonomisi de kötü kötü durumda olduğu için dolar bu rakamlarda. Doların dokuz lira olacağını düşünüyorum ben. on lira olacağını. Doların yükselmesi demek bizim ihracatın artması anlamına gelir. Üstelik bunu söyleyen deri sektöründen biri olarak bunu söylüyorum ben. Şöyle ki biz dolarla malı alıyoruz, dolarla satıyoruz. Ama işçiliğimiz T L olduğu için o kur farkı bize yüzde otuz beş, yüzde kırk anlamında etkili oluyor. Çünkü ürettiğimiz ürün girişleri, girdilerin hepsi dolar olduğu için sadece bizim işçilikte, elektrikte, genel giderde T L anlamında avantajımız oluyor. Zaten T L ile aldığımız ürünler de doların yükselmesiyle otomatikman onlar da fiyatlarını yükselttiler. Olması ihracatçıya faydalıdır. Hiç kimse aksini iddia edemez. Yani yani mantık dışı, yani düşünebiliyor musunuz? Ben dolarla satıyorum malı. Dolar altı lira olursa elime gelecek yüz dolarda altı yüz lira, yedi buçuk lira olursa yedi yüz elli lira geçecek. Yani kim bunun aksini iddia edebilir ki?